Merhaba fitness hayranları, diyetimizin 31. gününde hoş geldiniz. Bugün kendimi nasıl hissediyorum? Arkadaşlar diyet artık son haftasına girecek yakında. Kendimi süper hissediyorum. Gerçekten vücudum bayağı bir görüntü olarak da definasyon olarak da iyileşti. Siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Her zamanki dediğim gibi videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Arkadaşlar bu seferinde ben size carb siklus hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Carb siklus nedir? Nasıl yapılır? Ne zaman yapılır? Bunun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyetin son haftasına geliyoruz ve ben size bir kez carb depoların gerçekten boşaltmasını öğretmek istiyorum. Bunu da carb siklusla başlatabiliriz. Carb siklus nedir? Mesela biz şimdiye kadar low carb günlerinde, hani 6 gün, haftanın 6 gününde 100 gram karbonhidrat tükettik. Ben şimdi son haftada şunu yapmak istiyorum. Şunu göstermek ya da size şunu öğretmek istiyorum. Şimdi biz bu karbonhidrat miktarını azaltabiliriz. Şimdi mesela biz 100 gram karbonhidrat alıyoruz. Bunu 50'ye indirebiliriz. Bunu ondan sonra 25'e indirebiliriz ya da direkt sıfıra indirebiliriz. Ve gerçekten 1-2 gün sırf proteinden besleniriz, yağdan besleniriz. Ondan sonra hile gününde gerçekten doldururuz. Bu ne işine yarıyor? Ben size birçok videoda anlatmıştım. Bizim vücudumuz gerçekten bir mucize. Yani bu Allah'ın bir mucizesi. Vücudumuz her duruma alışıyor. Adaptasyon diyoruz buna. Mesela belli bir diyet yaparsak belli bir zaman sonra diyete alışır ve kilo vermede falan dondurmalar olabilir. Yani gerçekten devam gitmez. Yani belli bir kilo verirsin ama devam veremezsin. Şimdi demek istediğim şu ki biz haftalar boyunca hep aynı şekilde yedik. Şimdi 4 hafta olacak neredeyse. Ama ben son haftasını, yani bu 4. haftasını şöyle değerlendirmek istiyorum. Ben sizinle bu carb siklusa girmek istiyorum. Yavaş yavaş carb miktarını indirmek istiyorum. Gerçekten sıfır karbonhidrat tüketene kadar. Bu herkese önerir miyim? Ağır işlerde çalışanlara bunu önermem. Gerçekten çünkü bu bizi bayağı bir yoracak bu karbonhidrat miktarını indirme. Zaten 100 gram karbonhidratı tükettiğimde bile bazı kişiler zorluk çekiyormuş ya da kendini halsiz hissediyormuş. Eğer biz bunu şimdi daha fazla indirirsek daha da zorlanabilirler. Ondan ben size şunu demek istiyorum. Bunu gerçekten müsait olan kişiler yapsın. Ağır işlerde ya da öğrenciler onlar yapabilir. Ağır işte çalışanlar ya da otobüs şoförler falan bunu yapmasınlar. Sakın ha yapmasınlar. Çünkü konsantrasyonu bozulabilir bu carb siklusta. Gerçekten bu vücudumuzu yoracak. Şimdi biz bunu böyle yapacağız arkadaşlar. Ben carb siklus diye yazacağım bu son günlerde. Carb siklus 1, 2, 3, 4. Carb siklus 1, 2'de 50 gram karbonhidrattan besleneceğiz. 50 gram karbonhidrat ne demek? Biz şimdiye kadar 120 gram pilav pişiriyorduk. Yani pişirmemiş ağırlığı. Şimdi bunun yarımını pişireceğiz. Yani şimdiye kadar tükettiğimiz pilavın yarımını. Beslenmemiz aynı kalıyor. Sırf pilav miktarı yarıma düşüyor. Yani carb siklus 1 ve 2'de ya, bugüne kadar yediğimiz pilav miktarının yarımını yiyeceğiz. Carb siklus 3 ve 4'te tamamen pilavsız. Yani yine beslenmemiz aynı, tavuk göğüs miktarı aynı ama pilavsız. Onun yerine bu 3 ve 4 bu günlerde onun yerine zeytinyağı yiyeceğiz. Yani pilav yerine bir yemek kaşığı zeytinyağı her öğünün yanına. Mesela şimdi bunu 3 öğüne böldüyseniz 3 kez bir yemek kaşığı zeytinyağı ve gerçekten vücut enerjisini bu yağdan alacak, karbonhidrat tüketmediğimizden ve bu vücut için bir şok olacak. Çünkü vücut karbonhidrat bekleyecek bizden her zamanki gibi. Ama karbonhidrat vermediğimizden bu 2 gün içinde gerçekten bu 4 gün içinde, yani toplam 4 gün oluyor. 100 gram karbonhidrattan aşağı iniyoruz. 4 gün içinde mahvolacağız. Kendimizi gerçekten böyle bitmiş hissedeceğiz. Kendimizi böyle yorgun hissedeceğiz. Kendimizi böyle sanki duyduğumuz şeyler böyle kulaktan girip geri çıkar gibi, yani ölü gibi olacağız. Ya, ölü gibi olacağız demişken bu biraz abartma oldu ama kendimizi biraz halsiz hissedeceğiz. Bunu demek istiyorum. Ama yükleme günü olduğundan, yükleme gününden sonra arkadaşlar yeni bir dinç bir şekilde yeni haftaya başlayacaksınız ve bu diyetin için bayağı bir önemlidir. Bunu her 4 haftada bir yapmanız için böyle carb siklus. Çünkü vücudu bu diyete alıştırmak istemiyoruz ki daha devam yağ yakabilelim diye. Şimdi kimileri bu 40 günden sonra daha fazla, yani bir şekilde bu diyeti hani daha fazla yapmak istiyorlar. Daha uzun süre yapmak istiyorlar bu diyeti. Kimileri direkt bulk dönemine geçmek istiyor ama uzun yapmak isteyenler mesela bu carb siklusu öğrensin ki mesela onlar her 4 hafta sonra mesela böyle bir carb siklus yaparlar. O zaman vücutlarından hani dondurma durumuna girilmezler. Hani kilo vermeme durumuna gelmezler. Hep devamlı kilo verirler. Umarım arkadaşlar size aşağı yukarı bir carb siklusunun ne olduğunu anlatabildim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Her zamanki dediğim gibi isteyen direkt YouTube'dan abone olabilir veya Facebook Fitness Hayranları sitesinden veya Kenzo Karagöz'den takip edebilir. Yarınki diyet videomuzda görüşmek üzere. Kenzo Karagöz arkadaşlar.